Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Düşüşler ne durumda, devam edecek miyiz, hangi seviyeler önemli? Bu videoda önemli detaylara değinmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin tarafında takip ettiğimiz RSI yapısı hala güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. En son buralarda uyarımı yapmıştım ve RSI'nin aslında bu kırılımı vermesi gerektiğinden bahsetmiştik ve akabinde kırılım gelmeden ve burada minik bir uyumsuzluk oluşturaraktan tekrardan RSI'nin alt bandına doğru bir yönlenme yaptığını görüyoruz. Fakat hala şunu söyleyebiliriz, RSI'ye bir temas gelmedi arkadaşlar. Bakın mesela burada bir yarı yoldan bir geri dönüş oluyor, sonrasında bir dönüş olduğunu görüyoruz. Şurada ise mesela yine arkadaşlar bir yarı yoldan bir hareket oluyor, sonrasında geri dönüş olduğunu görüyoruz. Ve burada RSI'ye temaslar geliyor. Şu anda ise biraz daha RSI'den arkadaşlar uzakta olduğumuzu görüyoruz. Yani haftalık kapanışlarda RSI'ye doğru gelecek olan bir kapanış ve bu lokasyonun yine bir dip olabileceğini söyleyebilir. Yani Bitcoin'de aslında belki de biraz daha düşüş aslında Bitcoin'in dibini belirleyebilecek önemli bir unsur olabilir diyor bu grafik. Peki neresi olabilir? Yani nereye doğru bir düşüş olursa Bitcoin tarafında dip seviyelerini bulabiliriz. Burada arkadaşlar size bir formasyon göstermek istiyorum. Bir patern göstermek istiyorum. Bunu arkadaşlar megafon paterni deniyor. Ve bu megafon paterninde üst band direnç rolü üstlenirken alt band destek görevi üstleniyor. Ve bu patern eğer ki yükselişle birlikte oluşmuşsa genelde yükselişlerin devamının olabileceğini söylüyor. Düşüşle birlikte oluşmuşsa düşüşlerin devam edebileceğini söylüyor. Tabii ki ama kırılım önemli oluyor bizim için, aşağı veya yukarı yönlü kırması. Peki burada ne görüyoruz arkadaşlar? Burada direkt olarak bir aşağı yukarı aşağı yukarı ve yine aşağı doğru gelirse aslında güzel bir yukarıya doğru hareket görebilir miyiz sorularını bize soruyor. Ve burada aşağı doğru baktığımız zaman bu seviyenin arkadaşlar 93.000 94.000 aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine burada bir beyaz kutu var. Bu beyaz kutu bize ne anlatmaya çalışıyor? Bu beyaz kutu arkadaşlar bakın diyor ki bu bölgeyi Bitcoin önemsiyor diyor. Buraya gelmeye çalışıyor, kıramıyor, geri dönüyor. Kırdığı zaman destek yapıyor, destek, destek, destek. Yukarıya doğru gidiyor, destek. Kaybetti, direnç ve burada yine direnç dönüşümü oluyor. Kazandım, destek, yukarıya doğru gidiyorum ve yine buraya doğru gelirsem bu bölge benim için önemli olabilir diyor arkadaşlar. Yani aslında bu yatay bölge olsun, yine megafonun alt patern bölgesi olsun, bize diyor ki bu aralığı önemse diyor. Ya bu aralık nereye geliyor? 94.000. Eğer ki megafona tam temas gelirse 93.000'leri bizlere söylüyor. Yani buraya doğru gelecek bir hareket, dediğim gibi arkadaşlar bizi tekrardan üst bandta 127-128 binlere doğru bir hareket yaptırabileceğini söylüyor. Tabii ki bunu zamanla takip etmek gerekiyor. Mesela 13 Kasım'da bunun seviyesi 92 binlere kadar geliyor. Ama yine kutucuğun içerisinde kaldığını görebiliyoruz. Bu yüzden bu bölgeyi takip etmek gerekli olduğunu şu an için düşünüyorum Bitcoin tarafında.
Yani burada güzel bir patern oluşturduğumuzu tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Peki bir diğer yapımız nedir? Bir diğer yapımızı haftalıkta sizlere göstermek istiyorum. Haftalıkta Bitcoin'de şöyle bir güzel durum var arkadaşlar. Direkt olarak Kindicator ve burada iz süren stop'u açtığımız zaman bize şunu söylüyor. Diyor ki buralara doğru geldiğim zaman yukarıya doğru gidiyorum. Buraya geldim, yukarıya doğru gidiyorum. Buraya geldim, yukarıya gidecek miyim? Bu sorunun cevabını arıyoruz zaten. Aslında burada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bitcoin tarafında önemli bir bölgedeyiz. Eğer ki bu bölgeye doğru mesela tam iz süren stopa doğru bir hamle gelirse bu da 95 bin dolarları söylüyor bize. Ve hala tam olarak trendin bittiğini bizlere söylemiyor. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Mesela burada da ne yapıyor Bitcoin? Güzel bir hareket yapıyor. Geri dönüyor iz süren stop ve trendin üstüne doğru. Akabinde buradan desteğini bulup hatta bakın altına iğnelemeler de olabiliyor. Sonrasında altında mum kapatmadan, hafta kapatmadan yukarıya doğru gidiyor. Belki de burada da mesela şu anda bunun seviyesi 95 bin dolarda. Altına iğnelemeler olduğunu varsayarsak 93 bin, 94 bin ne diyebilirsek. Buraya doğru bir iğne bile gelse hafta kapatmadığımız sürece bizim tekrardan yukarıya doğru gitme potansiyelimiz var. Bu da 126-127 bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani aslında Bitcoin şu anda önemli bir destek bölgesinde. Eğer ki siz buralarda, şuralarda, 120'lerde, 115'lerde burada satış yapmadıysanız bu bölgenin bir satış bölgesi olmadığını düşünüyorum ben. Ta ki nereye kadar Bitcoin gider haftasını kapatır 95'in altında ne olduğunu görebiliyorsunuz. Kapatıyor. Bir tepki yükselişi, akabinde daha sert düşüş. Ayı sezonuna giriyoruz hatta. Sonrasında bir yükseliş döngüsü tekrardan kırılımla birlikte. Yani bunu takip etmek gerekli olduğunu düşünüyorum. Bakın yine aynısı oluyor. Geliyor arkadaşlar, kaybediyor. Tepki yükselişi, ayı sezonuna giriyor Bitcoin. Bu yüzden bana kalırsa burası önemli diye düşünüyorum. Ve Bitcoin'de altına iğnelemeler dahi olsa altında bir hafta kapanışı, 95'in altında bir hafta kapanışı gelmediği sürece Bitcoin'in yönü yukarısıdır. Burası da destek lokasyonudur. Peki bir diğer soru, Bitcoin peki buradan direkt bir yükseliş başlatabilir mi? Niye 93-92'ler hedef olabilir? Bunun için arkadaşlar Bitcoin daha önce nasıl dip yapmış onu bir anlatmak istiyorum sizlere. Mesela burada baktığımız zaman Bitcoin'in nasıl bir dip evresi yaşadığını görebiliriz. Mesela ne yapıyor? Yükseliş geldi. Akabinde bir kez bir hareket, ikinci kez geliyor, üçüncü kez geliyor ve burada üçlü bir RSI uyumsuzluğu oluşuyor. Yani aslında Bitcoin günlükte şu sinyali veriyor. Ben artık uyumsuzluklar yapmaya başladım. Bu gelen düşüşler sahte düşüşler ve yukarıya doğru gidebilirim anlamı taşıyor ve yukarıya doğru gidiyor. Peki burada mesela arkadaşlar bir yükseliş döngüsü var. Akabinde burada bir düşüş döngüsü var. Ne yapıyor Bitcoin? Bir pozitif uyumsuzluk bakın şurada en basitinden oluşturuyor. Sonrasında şurada yine bir pozitif uyumsuzluk oluşturuyor. Ben artık yaptığım düşüşleri sahte yapıyorum. Zaten düşüşlerin momentum azalıyor ve yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Yani aslında genel olarak bu geri dönüşlerde bizim takip ettiğimiz yapı bir pozitif emare oluşturuyor. Şu anda baktığımız zaman bu pozitif emareyi oluşturamıyor. Fakat ne yapıyor mesela arkadaşlar? Pozitif emare oluşturamasa bile bir tepki hareketi gelebiliyor yukarıya doğru.
Peki bu tepki hareketi nereye doğru geliyor? Şimdi bir diğer önemli konu. Yani Bitcoin'de bir tepki yükselişi gelse de nereye kadar gelse de hala düşüş yönlü olabilir. Bunu değerlendireceğiz. Mesela arkadaşlar Bitcoin tarafında şu anda bir band kesişimi var. Yeşil ile mavi kesişti. Yeşil ile mavi kesiştikten sonra bazen bir tepki yükselişi gelebiliyor. Hemen bunu sizlere göstermek istiyorum. Mesela bakın burada gelmiş, akabinde maviye doğru bir hareket gelmiş. Sonra bakın şu yeşille direkt olarak dediğim gibi mavi kesişimi, akabinde maviye doğru bir hareket. Sonra yine maviye doğru bir hareket, kıramıyor, geri dönüyor ve yeni bir dip yapıyor. Yani aslında burada gelen ribbonlara doğru geri dönüş tekrardan bir short fırsatı. Yani tekrardan bir düşüş eğilimi oluşturuyor. Buna biz tepki yükselişi diyoruz. Sonrasında dip süreci tamamlandıktan sonra yukarıya doğru gidiyor. Mesela şurada bakalım arkadaşlar. Yine bir kesişim evresinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Şu bölgede hatta. Yine bir kesişim evresi oluştuğunu söyleyebiliriz. Ne yapıyor arkadaşlar? Kesişimden sonra bir tepki yükselişi, geri dönüyor. Akabinde bir pozitif uyumsuzluk. Pozitif uyumsuzlukla birlikte yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Yani aslında Bitcoin'de şu an için bir tepki hareketi gelirse, burada olduğu gibi, burada olduğu gibi bir tepki hareketi gelirse bu tepki hareketinin gelebileceği lokasyonlar 106.000 ile 111.000 dolar aralığında görünüyor. Yani burada 106-111 aralığında gelecek bir hareket hala düşüşün bittiğini değil de arkadaşlar bir tepki hareketi olduğunu bizlere söyleyecektir. Bu yüzden ben burayı da takip ediyorum. Yani Bitcoin'de eğer ki direkt bu aşağıyı denemeden yukarıya doğru gideceksek bu bölgelerin kırılması gerektiğini düşünüyorum. Hala buranın kırılmadığını ve bahsettiğim gibi yukarıya yönlü hareketlerin yeni bir düşüş döngüsü için yer açabileceğini düşünüyorum şu an için arkadaşlar. Burayı da bu şekilde takip ediyorum. Sonrasında Bitcoin tarafında yine bahsettiğim gibi bir megafon yapısı var ve bu megafon yapısının alt bandının geldiği lokasyon Perfect Strategic Entry'nin alt bandı, yani 93.000 dolarları bizlere işaret ediyor. Ve burayı kırmadığı sürece bu da yine rallisine devam ediyor. Bakın önemli bir dönüm noktaları buralar. Buraya geliyor, indikatöre geri dönüyor, yeniden yükseliş yapıyor, yeniden yükseliş yapıyor, yeniden yükseliş yapıyor. Ve bahsettiğim gibi yeniden yükseliş yaptığı yerlerde bir pozitif emare oluşturuyor. Şu an burada bir pozitif emare yok. Yani bu biraz tehlikeli. Mesela burada yine bir pozitif emare oluşturarak gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden burada da aynı şeyi yakalamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bahsettiğim gibi yukarıya doğru gelecek olan 106-110 bin hareketleri gelebilir mi? Gelebilir. Yani yukarıdaki likidasyonları avlamak için gelebilir. Ama piyasanın döndüğüne dair bir işaret olmayacaktır bana göre. Ne yapabilir? 111 binin üstünde böyle hacimli bir mum kapanışı artık piyasanın döndüğüne dair bir işaret verebilir. Ama bunu yapmadığı sürece bana göre hala yeni bir dip yapma potansiyeli mevcut ve bu seviyede yine 93 binleri işaret ediyor.
Mesela geçmişte baktığımız zaman bu seviyeye yine iğnesini atmış, yukarıya doğru bir hareket geldiğini görüyoruz. Ve burada da mesela tepki hareketi bile olsa arkadaşlar tepki hareketinin yaklaşık olarak getirdiği yüzdenin %44 %45 olduğunu görebiliyoruz. Yani buralar önemli seviyeler. İndikatör kırılmadığı sürece bakın yine buraya gelmiş. Sonrasında tepki hareketi gelmiş. Yani burası da bize şunu söylüyor. Hala buralar önemli seviyeler. Yani burada haftalıkta bahsettiğim gibi 95, günlükte ise 93 seviyesi altında bir kapanış gelmediği sürece çok fazla negatif düşünmenin bir anlamı yok. Yani burada ne anlatmaya çalışıyorum? Burada olduğu gibi bir döngü içerisindeyiz. Yine bir tepki hareketiyle yukarıya gidebilir miyiz? Gidebiliriz. O yüzden bu bölgeler önemli. Destek hatlarındayız. Satış bölgelerinde değiliz. Alışın kovalanabileceği bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Sonrasında Bitcoin tarafında yine arkadaşlar bahsettiğim gibi günlükte bir pozitiflik yok, söz konusu değil. Yine burada söz konusu değil ve yine MACD tarafında da hala tam olarak pozitifliğin oluşmadığını söylemek istiyorum. Sonrasında burada bir R uyumsuzluğu oluşmak üzere. Yani burada zaten oluştu aslında ama bir türlü sinyal yakmadı. Ve bu sinyali de bu haftanın kapanışıyla büyük ihtimal yakabilir. USDT dominansı ile Bitcoin'in biliyorsunuz ters korelasyona sahipti arkadaşlar. Ya birbiriyle ters hareket ediyorlardı ve USDT dominansında direnç noktası 6.26 olarak görünüyor. Ya belki oraya doğru bir hareket Bitcoin'deki zaten düşüşleri yine tetikleyebilir. Akabinde aylık grafikten bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ne demiştik? Bizim haftalık için, günlük için 93.000. Çünkü burayı kırdığımız zaman ne oluyor? Burayı kırdığı zaman artık ayı sezonu başlıyor. Burayı kırdığı zaman ayı sezonu başlayabilir mi? Mesela aylık grafikte de şunu görüyoruz. Aylığın sat yakması, yani MACD'nin kesmesi bir tepki yükselişinden sonra düşüşleri getiriyor. Aylığın sat yakmasına maalesef biraz az kaldığını görüyoruz. Fakat ay kapanışına daha 21 gün 16 saat var. Yani diyelim ki Bitcoin bu mumu gitti 110 bin, 111 binlerde kapattı. Ve burada tekrardan ribbonların birbirinden uzaklaştığını göreceğiz. Ama şu anda birbirini kesmek üzere ve bu da diğer ay kapanışının önemli olacağını söylüyor. 21 gün 16 saat sonra. Eğer ki kırmızı bir mumla kapatırsa bu da yine düşüşlerin devam edebileceğine dair bir sinyal olabilir bizim için arkadaşlar. Burayı da takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani burada da mesela sat döngüsünden sonra bir keskin düşüş daha yaşanmıştı. Ve yine aylık grafikte bu sinyal gelir mi gelmez mi? Bunu da birlikte değerlendiririz. Onun akabinde Bitcoin tarafında arkadaşlar bir diğer önemli grafiğimiz de buydu bana kalırsa. Bu grafikte bize şunu söylüyordu: 92-93 tutmazsa Bitcoin'in neresi tutabilir? Yani neresi dip olabilir? Aslında önemli bir soru bu bence. Çünkü mesela burada da aynı şekilde hem aylık grafik sat yakıyor, hem orada indikatör sata dönüyor ve sonrasında Bitcoin gidiyor alt banda kadar. Yani burada 3000 dolarlara kadar düşüş yaşıyor ve sonrasında Bitcoin uçuyor.
Sonrasında burada bir ayı dönemi yaşıyoruz. Yine bantlar çalışmıyor, tutmuyor. Destek bandı kırılıyor. Kırıldıktan sonra tepki yükselişi, akabinde düşüş ve nereye kadar? Yeşile kadar. 15.000 dolara kadar. Peki şu an ne durumda bu seviye? Bu seviye arkadaşlar 75.000 76.000 dolar. Yani eğer ki Bitcoin'in böyle 93 binlerin altında gün kapanışı, 95'in altında hafta kapanışı bizleri bu seviyeyi hedefletebilir. Bu seviyeyi konuşmamız gerektiğini söyleyebilir ve burası da aslında çok keskin bir nokta olabilir. Çünkü daha önce krizlerin olduğu lokasyonları, ayının en dibinin olduğu FTX çöküşünün olduğu yer burası. Şurası korona çöküşünün olduğu yer. Yani burası aslında dediğim gibi krizlerin ve çöküşlerin olduğu bir yerlerin dibini verdiriyor bize. Burayı da bu şekilde takip ediyoruz. Ama tabii ki buraya gelecek diye bir durum da söz konusu değil. Bahsettiğim gibi şu anda destek üzerinde 93-95 önemli bir destek. Buranın kırılması sonucunda buraya odaklanmamız gerekiyor. Şu an için bunu görmüyoruz. Ama bahsettiğim gibi cephane bulundurmak isteyenlerin son kurşun yeri belki burası olabilir. Onun akabinde total likidasyonlara baktığımız zaman marketin genel olarak long ağırlıklı bir temizleme yaptığını görüyoruz. Şu anda ise aslında küçük küçük shortları da içeriye almaya çalışıyor. Peki kimler daha fazla içeride derseniz şu anda longlar içeride fakat üstünlük biraz azalmış durumda. Yani yarı yarıya azalmış durumda. Bu diğer bir dönüş emaresi de arkadaşlar funding rate tarafında oluyor biliyorsunuz. Funding rate tarafında burada mesela gelen sat sinyalleri, yani direkt olarak shortların üstünlüğü ele alması bizlere bakın burada bu lokasyonun dip olabileceğini söylüyor. Ve sonrasında yükseliş geliyor. Şurada gelen bir short sinyalleri bu lokasyon dip olabileceğini söylüyor. Yine arkadaşlar bakın şurada yoğunlaşan bir short sinyali var ve burasının dip olabileceğini söylüyor. Ya buralar aslında mesela burada gelen bir sinyal var. Buranın dip olabileceğini söylüyor. Yine burası ve yine burası arkadaşlar. Yani aslında shortların üstünlüğü ele alıyor olması Bitcoin'de dönüşleri hızlandıran bir diğer etmen oluyor. Burayı da yine takip edeceğiz. Twitter üzerinden de bunu paylaşmaya çalışacağım. Sonrasında Bitcoin tarafında hangi yöne doğru gidersek kimleri içeri alabiliriz? Aşağıda arkadaşlar 98 bin dolarlarda likidasyonlar söz konusu. 97, 96 buralar çok yüklü likidasyonların olduğu yerler. Yine 92-93 bölgesinde 367 milyon dolarlık likidasyon olduğunu da söylemek istiyorum. Yukarıya yönlü baktığımız zaman ise yukarıda arkadaşlar 107-108 bölgesinde bir likidasyon söz konusu. Daha sonra ise 111 milyon dolar, 111 bine kadar önemli bir likidasyon olmadığını söylemek istiyorum. Sonrasında ABD tarafı ne yapıyor? ABD tarafının bilanço daraltma ve bilanço genişletmesi bizim ne işimize yarıyor? Burada aslında arkadaşlar bu tablo ABD'nin para basıp veya para yaktığını gösteriyor.
Ne yapıyor arkadaşlar? Mesela 2018-2019 sezonuna baktığımız zaman Bitcoin ayı sezonunu yaşıyor. Ve burada artık hem korona çöküşüyle hem de artık parasal genişleme metoduna geçerek ABD tarafı para basmaya başlıyor. Ve para basmasıyla birlikte hatırlayacaksınız 2020'den 2022'ye kadar çok güzel bir dönem yaşıyoruz biz. 2021'in sonlarına kadar çok güzel bir dönem yaşıyoruz. Sonra tekrardan para yakımına geçiyor arkadaşlar ve burada biz sıkıntılar yaşıyoruz, ayı sezonunu yaşıyoruz ve burada para basımına dair sinyaller almaya başladık. Yani ne demişti? Burada arkadaşlar Powell tarafından artık biz daraltmayı bırakmayı düşünüyoruz şeklinde bir açıklama var. Bu da yeniden para basımı anlamına gelebilir. Yani aslında döngünün tekrardan devreye girebileceği, altcoin'lerin bu çılgın para basımında nasıl uçtuğunu biliyoruz. Burada da tekrardan bu para basımını görmemiz marketin dönüşü açısından güzel bir sinyal olacaktır. Fear and Greed Index'te ise şu anda aşırı korku ve 22 seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.